İzmir'in Çiğli ilçesindeki özel bir yaşlı bakım ve huzur evinde çıkan yangında hayatını kaybeden emekli hava astsubay 91 yaşındaki Tahsin Erten'in cenazesi İzmir Adli Tıp Kurumu morgundaki otopsisinin ardından askerler tarafından alınıp Hatay semtindeki Murat Reis Camii'ne getirildi. Burada düzenlenen askeri cenaze törenine Çiğli 2. Anajet Üstü Komutanı Tümgeneral Mehmet Özdün'ün yanı sıra çok sayıda asker ile Erten'in yakınları katıldı. İkindide kılınan cenaze namazının ardından Erten, Karabağlar'daki Paşaköprü Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Ve düzgün olarak tertip edelim. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ahirete müteallik hukukunuzu helal edin. Helal olsun. Ahirete müteallik hukukunuzu helal edin. Helal olsun. Allah hepinizden razı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya Erhamer Rahimin. Şurada huzuruna tevdi edeceğimiz merhuma merhamet eyle. Onu rahmetinle muamele eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan sen muhafaza eyle. Varsa seyyiatı hasenate tebdil eyle. Varsa günahları affı mağfiret eyle. Selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. İrtihal edenlerin kâffesinin ruhları için ve bütün geçmişlerimizin ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Hayır, buradan biraz geri.
Abi elden ele gelsin. Cenaze bırak.